Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. İki tane araba aldım. İlk önce birinden başlayalım. Ben bunu bir açıp geleyim. Açtım arkadaşlar. Birinci araba böyle güzel bir arabaydı. Şunları şöyle at koyayım bir. İkinci arabada şöyle bir araba. Yine o sabah açtığım ki Lego, yani daha önce açtığım ki bugünkü açtığım ki şey Lego serisinden. Önceki videodaki açtığım Lego serisinden arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Böyle parçaları yine çıkabiliyor. Böyleydi. Böyleler. Arabalar böyleydi arkadaşlar. İstersen bunu alıp böyle de yapabiliyorum. Böyle de yapabilirim. İstediğimiz gibi yapılabiliyor. Böyle. Ama böyle tercih ederim. Daha güzel. Görüşürüz. Bay bay.